Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 4 yaşında bir kız çocuk elbisesi kalıbının nasıl çıkarılacağını göstereceğim. 60 santimetre eninde, 51 santimetre boyunda bir kutu çizdik. Omuzdan bele kadar 19,5 santimetre, belden aşağısı 35 santimetre. Arkayı işaretliyorum. Öne geçelim. Önde omuzdan aşağı kadar 19,5 santimetre, belden aşağı kadar 35 santimetre. Omuzumuzla beden genişliğimiz eşit olacak. 16 santimetreye işaretliyorum. Arkadan da 16 santimetreye işaretliyorum. Kısmımızı çizdik. Omuzdan 16 santimetre aşağıya düşüp kol evi uzunluğumuzu çiziyoruz. Omuzdan bele kadar 19,5 santimetreyi işaretliyoruz. Bel hattımızı buluyoruz.
Bu çizgiden aşağısı elbisenin eteği olacak. Bel hattımızı çizdik. Göğüs genişliğimizi çiziyoruz. Önü işaretledik, arkayı işaretliyoruz. 16 santimetre olacak. Omuz genişliğiyle aynı oluyor yani. Kolye düşüklüğümüz 16 santimetreydi, yazıyoruz. Omuzdan 2 santimetre düşüyoruz. Arka omuzdan da 2 santimetre düşüyoruz. Ön yaka genişliğimiz 5 santimetre. Ön yaka düşüklüğümüz 5 santimetre. Bu taraf ön, bu taraf arka parçamız. Ön parçanın da arka parçanın da yarısını çalışıyoruz. Omuzdan 2 santimetre dışarı çıkacağız. Arka yaka genişliğimiz 5 santimetre. Arka yaka düşüklüğümüz 3 santimetre. Omuz çizgimizi çekerken omuzdan 2 santimetre dışarı çıkarıyoruz. Arka omuz çizgimizi çekerken de omuzdan 2 santimetre dışarıya çıkarıyoruz.
Yaka kavisimizi yapıyoruz. Arka yaka kavisimizi de yapalım. Arka kavisimizi de yaptık. Göğüs genişliğinden 2 santimetre dışarıya çıkıyoruz. Arkada. Önde de çıktık aynı şekilde. Omuzdan çıktığımız 2 santimetre ile koltuk altını birleştiriyoruz. Önde de aynı şeyi yapıyoruz. Kol evimizi çizdik şimdi. Kol evi genişliğimiz 13,5 santimetreyi yazıyoruz. Kol evi düşüklüğümüzü bele kadar uzatıyoruz. Koltuktan 2 santimetre düşüyoruz. Koltuk altından düştüğümüz yerle koltuk altını birleştiriyoruz belde. Evet. Şimdi belle birleştirdik. Arkayı da yapalım. Arkayı da birleştirdik. Buraya dikiş de koyabilirsiniz. Parçayı bütün tek dikişli olarak da alabilirsiniz. Kumaşınız enli ise.
Arka ortada dikiş yok. Önden düğmeli, beli büzgülü bir etek. İsterseniz beline pile de koyabilirsiniz. Beline pile koyarsanız istediğiniz yerlere, noktalara pile koyabilirsiniz. Ama büzgülüyü tercih ederim. Etek uzunluğumuz 35 santimetre. Etek genişliğimiz 30 santimetre sağ, 30 santimetre arka, 30 santimetre ön olarak yazıyorum. Bu genişliği artırabilirsiniz. Önden 1,5 santimetre dışarı çıkıyoruz. Bu kapama payımız önden düğmeli olacak ya. Bu kapama payını içe döndürmek için 4 santimetre daha ilave ediyorsunuz. Kağıda sığmadığı için göstermedim. Onu keserken tam bu çizdiğimiz noktadan katlayarak yakaya uygun bir şekilde kesiyorsunuz. Kanalımı seyredip beğeniyorsanız daha fazla insana ulaşabilmem için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı, beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın lütfen. Abone olan, beğen yapan, sosyal medyada paylaşan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum.
Kumaş katlarını, düz ipleri kalıp üzerinde gösterdim. Videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.